Bruno Fernandes'in bana olan benzerliği diyorum. Ne diyorsun?
Şey, Bruno mu?
Bruno.
Aa.
Benziyor abi. Biraz çirkin versiyonum diyelim.
Aa, işte abi zaten futbol oyunu yavaş olmalı ya. Tamam ama kontrollerinin daha rahat olması gerekiyor.
Tabii.
Bence de yavaş olmalı zaten. Şu an mesela FC çok hızlı.
Merhabalar, Mackolik YouTube ekranına hoş geldiniz. Yine Emre Kayır'la birlikteyiz. Emre nasılsın?
İyiyim Okan, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, hiç fena değilim. Bugün ne yapacağız? Yeni bir oyun mu deneyeceğiz?
Evet, bugün yeni bir oyun deneyeceğiz. Ücretsiz ve Türkçe bir oyun. Aynı zamanda Türkçe spikeri de var. Merakla bekliyoruz. Çıktı aslında. Tabii rakibi biliyorsunuz FC.
Tabii.
FC olduğu için çok da fazla bir böyle rekabet etme şansı yok diye düşünüyorduk ama detaylı konuşuruz zaten video içerisinde.
Çok zor. Oyun bu arada Ronaldo'nun oyunu değil mi?
Evet, Ronaldo'nun yatırım yaptığı bir oyun. Ciddi de bir para harcamıştı. Şimdi şöyle bir şey var. FC'de bir skandal oldu yine. Ronaldinho verildi herkese.
Maalesef. Abi. Piklerden değil mi?
Evet, piklerden 75K veriyorsunuz ve karşında 3 tane pik açıyorsunuz. Toplamda 225K harcadı insanlar ve alttan 9 tane pik açtılar. Bunlardan Ronaldinho çıkma ihtimali normale göre çok daha yüksekti ve birçok insanın Ronaldinho'su oldu. Tabii ki burada açamayan insanlar da oyunu bırakma eğilimindelerdi. Bırakan da çok fazla insan vardı.
Büyük bir adaletsizlik yaratıyor tabii bu da oyunda.
Evet. Ondan sonra olaydan sonra bana dene demişlerdi UFL'i. Ben de bir bakmıştım. Tabii free to play bir oyun, yani ücretsiz bir oyun. FC'ye göre avantajı bu. Senin de yorumlarını merak ediyorum. Hiç oynadın mı oyunu yoksa ilk kez mi oynayacaksın?
Ben ilk kez şu an ana menüde bile ilk kez görüyorum oyunu.
O da güzel bir şey bu arada.
Merak ediyorum epey.
Ben şöyle söyleyeyim. Açık beta'nın ilki fena değildi. Ya tabii ki işte FC ile rekabet var ama çok yakın değiller oyunlar. Çok fazla karşılaştırmamak lazım. Oyunu kendi klasmana göre karşılaştırmak lazım bence. İlki fena değildi ama ikinci açık beta bence çok kötüydü. Daha da geriye gitmişti oyun. Full oyun çok fazla oynama şansım olmadı. Burada konuşuruz şimdi zaten. Bakalım insanların oynayabileceği alternatif bir futbol oyunu çıktı mı? Onu görelim beraber. Test edelim istersen.
O zaman oyuna geçelim Emre.
Geçelim. Şimdi menülerde bakalım birazcık. Aslında yani FUT'a benziyor buradaki menüler.
Benzer bir menü, değil mi?
Kulübüm kısmında takım var. Tabii ilk kez girdiğimiz için şöyle bir yenilik var. Oo, takım bayağı şey.
Oo. Neymiş bu?
Taktikler benziyor diğer oyunlara. Rezerv var, işte as var. Bakalım bir dakika. Ben de tam...
Danny Ings dışında kimseyi tanımıyorum ya. Sen tanıyor musun?
Yok, evet, çok düşük reytingler zaten ya. Carvalho falan var da Botti mesela 49 rating.
Yok abi. Evet.
Burada taktik talimat, enerji var, yetenekler var. Mesela yeteneklere bastığın zaman bunları geliştirebiliyordun yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Seviye atlatabiliyorsun oyunculara.
Spesifik özelliklerde herhalde şey yapıyorsun, geliştiriyorsun.
Evet, bazı şeyleri arttırabiliyorsun. Pay to win diyorlardı bu arada izleyiciler. Ben çok fazla oynamadığım için o konuda yorum yapmayayım.
Bu da mı?
Vallahi öyle diyorlar.
Yapma ya.
Öyle demişlerdi. Pay to win tarafı var demişlerdi.
Peki Santrat kısmı nerede? O da yerel oynadı mı?
Yerel oyun olması lazım. Seçenekler kısmına bakalım mesela. Burada klasik zaten. Bizim ayarımız klasik olmayacak. Ben hatta onu değiştirmiş olayım.
Alternatif değil mi senin?
Evet, alternatif ama nasıl değiştireceğim?
Aynen.
Seçtiğim ha.
Alttan.
Tamam bu.
Bu yine üst seçenekler tamamen neredeyse aynı. Birebir değil mi?
Evet, aynı gibi. Burada kamera var. Canlı yayın kamerası. Oyun. Platformlar arası oynama mesela açık kapalı yapabiliyorsunuz. Metinler, sesler.
Spikere ne diyorsun? Türkçe spiker var mı?
Evet, Türkçe spiker var oyunda. Onu da hatta şuradan spiker yükseltelim.
İstersen.
Türkçe zaten şu anda.
Türkçe.
Evet, metinler.
Ha evet, her şey Türkçe şu an.
Evet, sen de klasik.
Ben klasikteyim abi.
Sen klasiktesin, tamam.
Oo bak burası bence logolar daha güzel gözüküyor bu arada.
Evet, bakalım. <laughs> Evet, 3 boyutlu.
Nedense böyle büyük geldi. Şu şey neydi abi? Deminki ha, bu UFL'in Titans neymiş ya o?
Bu neymiş? Titans. Bakalım başka rakip varsa ona benzer.
30 30 takımı var UFL.
Evet, 30 takım var. MyClubs'ta bizim foot takımımız, yani foot işte MyClub takımımız var.
Aa. Eskiden PES'te şey olurdu, hatırlıyor musun? İşte Word 11.
Evet, çok güzeldi.
En iyi 11 <laughs> abi. Acayip OP bir kadro oluyordu.
Bir de PES'in eski bir tane serisinde şey vardı ya. Böyle draft yapabiliyordun oyuncuları galiba. Ama hangisiydi?
Pikliyorsun kadronu kafana göre.
Pikliyordun evet.
Abi o da çok güzel olurdu.
Gurmeler bilirler kesinlikle. Merak ettim, yazabilirlerse çok sevinirim.
Yorumlara bekliyoruz onu. Aklına gelenler.
Evet. Bir tanesinde vardı ama çok eski ki. O zaman ben Killzone oynuyordum ya. O kadar eski, PlayStation 2 galiba.
Ya yavaştan yaşını belli ettin.
Evet.
30 da dedin az önce.
Evet. Peki ne alıyoruz?
Abi kimi alacağım? Mesela Lion'ı alsam ben kimle oynayacağım şu an?
Sen Lion al, ben de Adidas FC alayım.
Hadi bakalım tamam. <laughs> Adidas FC okey.
Bellingham var, Haaland.
Haaland, Bellingham.
Ha.
Yani şu an körleme giriyoruz abi değil mi?
Evet.
Hadi bakalım ya. Bir Monaco gördüm, Porto gördüm abi, Shakhtar gördüm.
Az takım var bu arada.
Başka da bir şey görmedim. Maç ayarları diyorum.
Tamam. Sana bırakıyorum.
Bunlar tamam abi herhalde.
Evet. Ya akşam yapalım.
Gece zamanı akşam yapalım. Aa, gece varmış.
Gece.
Gece yaptım. Sakatlıklar. Hadi kapalı. Offside.
Açık olsun sakatlıklar, deneyelim.
Öyle mi? Tamam.
Bakalım sakatlık olacak mı?
Ha, aynen. Geri diyelim.
Bir de ya futbol oyunlarının geldiği noktada aslında çok da önemli değil takımlar. Fut'ta mesela bütün takımlar oyuncular var. Mesela şeyde burada da var. MyClub'da var.
Aha.
O yüzden tabii ki klasik oynayanlar kariyer oyunu için bir eksi ama zaten çok da bir şey vaat etmeyen bir oyun aslında. Takım böyleymiş.
Ya seneler içinde gelişimini görürüz. Hani devam ettirecekler mi vesaire o da.
Evet, ben umarım. Rekabet her zaman iyidir. Hep bize yarar.
Şöyle mi yapsak? Hadi belki. Aa bak pozisyon dışına çıkınca bir error verdi abi. Bak sende de var o.
Evet, orada bir tane ünlemli oyuncu. Bakalım ne oluyor ona.
Tamam ya ben de hazırım diyeyim. Okey abi.
Hazır dedim ben. Bir oynayalım bakalım.
Nasılmış değil mi?
Bu arada chat, yani chatten diyorum alışkanlıktan. Yorumlarda yazın arkadaş, oynayanlar varsa beğeniyorlar mı beğenmiyorlar mı?
Nasıl buldunuz?
Ben de merak ediyorum insanların fikirlerini.
Hocam başarılar diliyorum bu arada.
Teşekkür ederim, başarılar.
İlk defa herhalde bu seride maç yapacağız.
Bakalım. Evet evet öyle oldu.
Değil mi? Aynen. Bu bölüme nasip oldu. Bu ekran biraz uzun sürdü Emre hocam.
<laughs> Evet biraz uzun sürdü gerçekten.
Ne diyorsun?
CD'li günlerime gittim ya.
Aa şeyi gördüm bu arada. 30. yılını kutlamış PlayStation, o yüzden PlayStation 2 ses menüde böyle onun sesini değiştirebiliyorsun, evet.
Evet. PlayStation, evet PlayStation 1 gibi açılıyor.
Güzel detay olmuş o da. Hocam buraları izliyor muyuz?
İzleyelim ya bence. Geçtik.
Abi çok alışkanlık, alışkanlık, kusura bakma.
Hiç önemli değil. İkinci maçta bakarız. İkinci maçta bakarız. Şimdi ilk olarak senden istediğim şey kontroller. Yani rahat hissediyor musun top kontrolünde?
Yok. Mesela oyuncular çok ağır abi.
Teşekkürler. Çok hantal değil mi?
İnanılmaz antal. Yani çok geç atıyor mesela.
Ben böyle söylediğim zaman şey diyorlar.
O şey ne diyorsun?
İşte abi zaten futbol oyunu yavaş olmalı. Ya tamam ama kontrollerinin daha rahat olması gerekiyor.
Tabii.
Bence de yavaş olmalı zaten. Şu an mesela FC çok hızlı.
O fazla hızlı. Bu da fazla yavaş gibi.
Fazla hızlı. Evet, bunda kontrolü çok zor geliyor bana oynarken. Sonrasında animasyonları soracağım sana bir dışarıdan ilk kez oynayan birisi için animasyonları beğendin mi?
Aha. Evet, acayip bir ağırlık söz konusu. Bakalım.
Şut attım kaleye.
Ve gol mü?
Gol geliyordu.
Aa evet. Leo ha.
Rafael Leao.
Bunlara da bir bakalım değil mi? Şey, oyuncular benziyor mesela.
Evet evet.
Leo şeydi.
Ara sahneler güzel. Ben seviyorum ara sahneleri.
Benziyor gibiydi. Herhalde basit oynamak lazım. Oyun çok komplike şeyler istemiyordur diye düşünüyorum.
Evet bence de.
İki kere üçgen attım abi. O iş hiç olmadı mesela. Spikere ne diyorsun?
Spikeri çok kullandım ben şeyde. Ya fena değil.
Yani şeyler bir de tuşlar acaba ne kadar benzer FC ile?
Sanki aynıydı ya. Ben çok sıkıntı yaşamamıştım.
Aynı aynı mı?
Evet.
Aşağı yukarı aynı.
Çalımlar bir tek problem tabii. Çok fazla bilmediğimiz için.
Evet, mesela yapmadı bir şeyi ama. Yok.
Bakayım. Bak yapmıyor evet.
Mesela skill'leri yapmıyor değil mi?
Sağ analogda yapma kesin bir tuşu vardır.
O iş sıkıntı.
Şeye basılı tutuyorsundur. Çünkü FC'de de yıllarca L2'ye basılı tuttuk biliyorsun.
Tabii.
Sonra
Mesela şey R1 dribbling. Ha, ona benzer bir şey yapıyor abi.
evet.
Ha, mesela speed boost o yok. Acaba bunu kim anlatıyor? Spiker kim? Oo. Soluyla ha. Rice mıydı?
Rice'la vurdum yani. Niye bilmiyorum.
Rice sinirlendi. Rice da benziyor bu arada.
Evet. Yüzler güzel.
Değil mi? Yüzleri evet iyi yapmışlar kesinlikle.
Ben yüzleri beğendim.
Bu kaleci animasyonu da hoşuma gitti benim. Kaleci açılıyor bu arada.
Evet.
Evet, <laughs> oyuncular inanılmaz ağır ya.
Hocam gider mi?
Haydi. Güzel gol oldu.
İnanılmaz bir gol oldu.
Haaland.
Ya sanki Haaland'a böyle bir kıyak geçerler gibi düşünerek L1 üçgen attım bu arada.
Ben de topu ileri vurmaya çalıştım. Geri gitti top.
Evet aslında sendeydi de Bruno Fernandes'in bana olan benzerliği diyorum. Ne diyorsun?
Şey, Bruno mu?
Bruno.
Aa.
Benziyor abi. Ya biraz çirkin versiyonum diyelim.
Ay. <laughs>
Yoksa
Dikkat etmemiştim hiç. Şu anda oturtamadım kafamda. Evet.
<laughs> abi böyle bir sakalları falan yüz hatları da benziyor.
Yüz hatları benziyor. Yüz hatları benziyor. Evet.
Maalesef benziyor yani.
Yüz hatları benziyor.
Abi kendinle barışık olacaksın. Benziyor mu? Benziyor. Pedri. Hocam evet sende bir sessizleşme görüyorum.
Yok ya ben güzel plaseydi.
<laughs> Yok yok. Plaselerle.
Bakayım Yamal benziyor mu?
Aynısı abi.
Yamal evet FIFA'dakine göre daha çok benziyor.
Aynısı. Ben değil mi? Daha bile çok benzettim oyuncuları bak.
Evet. Yüzler güzel. Şöyle bir bakınca stat da fena değil. Ya işte
Stat nerede oynuyoruz? Garip bir şey yazıyordu ama.
Heut bir şey de öyle.
Ha, bir şey yazıyordu.
Oyuncu koşuları, top fiziği, animasyonlar çok daha fazla gelişmeli.
Aha.
Ama zaten sanki oyunun büyük kısmı burasıymış gibi.
Bir plase daha mı? Bu enteresan da bak. Geri ay <laughs> değil mi?
İlginç bir yumruktu.
Ay- <laughs> Oyuncuya geri yumrukladı.
<laughs> İade etti gerçekten.
Hocam bir de orta açalım bakalım ne oluyor.
Geldi.
Evet enteresan abi file bak file çok ağır hareket ediyor.
Evet fileler. Ama fileler PlayStation 4'te bile.
Garip. Ha o aynen 5'te farkını hissediyorduk.
Evet 5'te farklı.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Burada acaba şeyler var mı? Onu ne diyorsun? Kick-off işte 45 artılar.
Hiç bilmiyorum ya. Çok oynamak lazım.
Bir sürü dinamiği var abi FC'nin sonuçta değil mi?
Çok reboundlar, işte direkten dönen toplar sonrası goller.
Unuttuğumuz. Ha, mesela güzel paslarla topu kaybetmediler.
Ne diyorsun spikere?
<laughs> Ya her zaman daha iyi olabilir gibi geliyor bu spikerler ya.
Evet. Ya evet gerçekten o şey mükemmel Türkçe spiker zor.
Çok zor. Çok yani hani beklentiye göre ben şey okey.
Trivela vurmaya çalıştım da alışkanlıktan.
Bu arada ben enteresandır şey hep Portekizce spiker kullanırım.
Öyle mi? Abim de öyle kullanıyor.
Evet abi geriye vermiştim. Ha, bilmiyorum daha keyifli oluyordu ya o şeyi hissettiriyordu atmosferi olsun ruhu. Hop, madara mı oluyoruz? Kaleciyi açtık. Aa evet.
Güzel yere vurdu.
Ya harbiden iyi vurdu. Ne o gol sevinci mi?
Evet. Gerçekten yapa yapa bunu yapmışım.
Aa bu her tuşa tıkladım bu mu çıktı?
<laughs> Bu çıkmış. Bellingham'a baksana.
Güzel güzel.
Oyuncular şaşırttı yani bak. O anlamda beklentinin üzerinde denebilir, evet.
Güzel güzel. Oyunu oynayanların...
Ha, bu menü nasıl mesela abi?
Ha, evet, ona da bakalım. Buradan diziliş kısmından taktikleri değiştirebiliyorsun.
Ha, buradan değişebiliyoruz.
Savunma tarzı dengeli falan, bunları değiştirebiliyorsun.
Aynen.
Sorumluluklar var. Herkesin talimatları ve roller var.
Mesela değiştirelim. Ben bir 4-4-2 yapayım. Değişiklik olsun.
Kontroller çok güçlü oyunda, onu fark ettim.
Öyle miymiş?
Evet, gerçekten.
Ha.
Kontroller güçlü. Ödegaard da orta, oynar 8 numarada artık ya.
Niye bozuyorsun değil mi?
O kadar değil ya.
Evet. Adam kimyası düştü gibi mesela. Devam abi, devam. Oynar.
Hazır dedik, ne oluyor?
Ha, sende de kırmızı bu arada. Gördün mü?
Vardır evet.
Declan Rice değil mi? Mesela yok, o şeyi hiç L2 ile de falan da yapamıyorsun. O büyük handikap mesela. FC'den buraya geçtin. Skill yapmayı çok seven birisin.
Evet.
E
Bazı şeylerin bence benzer olması gerekiyor ya.
kesin. Oyunda bir yandan bir anda kopamazsın çünkü.
Oyuncu da tutmak için aslında aynı zamanda.
Tabii. Ayak dışı yok.
Vurmuyorlar.
Onlar. Ha, tamamen mi kapalı diyorsun?
Yok, ben denedim az önce, vuramadım, bir daha denerim şimdi.
Ha. Bu derinlemesi ne toplar iyi mi?
Aa, bayılırım böyle. Çok keyif veriyor bana bu ara paslar.
Değil mi?
Alisson da her şeyi aldı ya.
Alisson evet, her şeye. Abi çok önce tıklamıştım. Ver bakalım. Enzo'nun son haftalardaki performansı ne diyorsun?
Chelsea yükselişte ya.
Vurur mu?
Cucurella'nın kramponlarının yüzünden kaybediyorlardı ama. Aha işte yine kontra.
Ha, değil mi? O da şey yapmış. Çöpe atmış maç sonu.
Evet evet.
Özür dilemiş falan.
Kaldırtmışlar story'yi sonra.
Hocam gol ya. Savunamadık hiç.
O ne ya kaleci? Alisson yine kurtarıyordu bu arada.
Abi file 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 ya bu detay. Yap bir güzel gol sevinci. Oo.
Aa, Mustafa Muhammed.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Aynısı oldu.
Okunu attı abi. Hocam Kaan Tüzün'e selam mı yolladın?
Kaan Tüzün'e benziyor gerçekten Bellingham'la.
Ne yaptın? Yine benzemiyor abi. Yani Kaan bazen Madrid'de maçlara çıkıyor yani.
Baksana.
O tarzda. Vur bakalım. Haaland sanki OP'dir gibi bir algı var bende ama.
Öyle bir evet havası var. Hayır.
Hocam astı gibi diyecektim.
Hayır.
İçeride.
Hayır. Kafa içeride Martinez'in. O nasıl bir elle?
Of işte Süleymanu'yu hatırla. Aa, aa.
Abi benim takım sana biraz maç satıyor.
Bu neydi?
Bir daha atacak bak şimdi izle.
Ah ah ah.
Durduğu yerden gülle atar gibi.
Hiç gerilmeden değil mi?
Evet.
Abi, Martinez'de var bunun.
Bak bak araya attım yine.
Ha, bunlar çok iyi işte.
Çalışıp geldim bunlara.
Değil mi? Abi oynamışsın sen bir de. Evet. Deneriz meneriz diyorduk.
Bir plase vurdum Bellingham'la.
Gol.
Aa, Alisson'un yemesi mümkün değil.
Aa.
Ben nasıl 3 tane attım bilmiyorum.
O uzaktan şutları mı denesek hakikaten? Vur bakalım. <laughs> Şey first time değil mi?
Garip bir şey çektim. FIFA 19'da ne first time vuruyorduk ya sağdan soldan gelip.
F. Öf. Pikten çıkıp değil mi? Böyle öf abi o keyifli vakitler.
Evet. Sanki NBA. Gerçekten perden çıkıp şut çekiyordun ya.
Değil mi? Değil mi? Real'ın misali pat çıkıp koyuyordun abi ve içerideydi.
<laughs>
Yeşil vurdun an gol. O ne?
Muhammed Salah'la Real'ın bağlantısını kimse bilmeyecek.
Hocam şöyle atalım. Son bir şans olmadı.
Son şansı olmadı.
Yoksa. Yok.
Evet. Bakalım buraları da izleyelim.
Ağırlık hakim abi.
Evet, ya animasyonların daha akıcı olması lazım.
Çok ağır yani.
O da bence zaten büyük bir kısmı karşılıyor.
Her FIFA çıktığında da öyle hissetmez miyiz ama ilk günler oyun bir yavaş gelir. Hani bir ay iki ay geçer oyun hızlı gelir artık.
Evet. Patch'te de şey oluyor ya. Patch'ler de hızlandırıyorlar.
Değil mi? Bir patch'le. Evet.
Oyuncu fizikleri de iyi bence saha içerisinde. Böyle evet gereksiz kambur falan duruyorlardı eskiden başka.
Şey değil mi? Kalıpları. Ha, kutu gibi duruyor bazıları. Sivri falan.
Evet.
Öyle değildi sanki.
Bu oyunda öyle değil bence de.
Evet.
Burada da güzel istatistikler var, önemli anlar var.
Ha, önemli anları izleyebiliyoruz gene. Benzer. Bu güzel kurtarış.
Oyun replaylerde güzel gözüküyor ya. <laughs> Evet.
Ha değil mi? Evet tabii onlara özeniyorlar muhtemelen.
Şey de bir tık kötü oyunda. Rating farkını anlayamıyorsun oyuncuların.
Ha, herkes o kadar düşük seviye gibi ki değil mi?
Yani aynı gibi. Evet, aynı gibiler.
Evet. Katıldım abi.
O da mesela Personality kaç yılında gelmişti biliyor musun FC'ye, FIFA'ya? 2011 ya da 2012 yıllarında gelmişti.
Ha, öncesi şey.
Onlar orada da benzerdi böyle. Tabii ki fark ediyordu ama Personality ile beraber çok daha fazla şey gelişmişti.
Şimdi abi yani şeyine kadar PlayStation Plus'ına kadar var.
Evet, koşular falan işte Ronaldo gibi koşmaya başlayınca o insanlar şey demişti. Yuh nasıl gerçekçi bu kadar oyun falan.
Böyle elleri açarak değil mi böyle?
Evet. Arkaya doğru böyle.
Üçgensi bir. <laughs> Evet. Bir daha izliyor muyuz?
İzleyelim.
İzleyelim abi seremoniyi. Buradan şey yaparız.
Spiker güzel. Başarılı.
Spiker evet daha isabetli konuşuyor burada. <laughs> Burada robotikleşti abi.
Biraz derinden konuşuyor gibi oldu.
Hmm.
Görelim hocam.
Ama göremiyoruz mesela. Ufak bir hata olmuş mesela burada.
Aa evet. Yakaladın hocam bug'ı hemen.
Değil mi?
Hemen buldum bug'ı.
<laughs> Çok, çok, çok dikkatliyimdir.
Headquarters Park'ta bir bug.
Evet. Küçük ama samimi bir stadyum.
<laughs>
Hocam buralar tamam. Senin oyuncular fena değil ha. Sergio Dest. Lozano mu var?
Lozano var, Dest var.
Değil mi? Sever misin hocam? Lozano tam bir FIFA topçusu değil mi?
Eskiden severdim çok. Şeyde kullanıyorduk.
Uçuyordu yani.
Süper Sap.
Ha aynen.
Süper Sap deyince Lozano. Rafa Silva benzemiyor.
İlginçtir. Ben de süper sub olarak Rafa'yı çok kullanırdım.
Evet, o da çok iyiydi. O özellikle Evet, evet hocam.
Oyun başı.
Varsın.
Sonra bir anda Beşiktaş'a geldi. Hocam böyle ama hiç fena olmazdı.
Fena başlangıç.
Hiç fena olmazdı.
Kamera.
<laughs> Kaç kamera. Hocam Immobile neymiş ya?
Futbol oyunu yapmak zor mu ya? Bunu hep sorguluyorum başka bir futbol oyunu oynayınca.
Sen ama bu daha fazla sorgulamaya başladın herhalde. Bu son oyundan sonra FC'nin.
Ya FC hadi kendine göre bir şeyi var, temeli var da.
Daha iyi olamıyor mu?
Daha iyi beklerdim ya UFL'i ben.
Bu kim?
Mert Günok.
Yapma. Ciddi misin?
Maalesef.
Ama bak buradan sarışın gibi.
Ne oldu?
<laughs> Hocam bir şey olmadı. Kaleciyi açalım derken şeyi kaybettim orada.
Ha.
Stoperde vuramadı yani. Hocam paslara hiç alışamadım. Hani o şeyi de hiç sevmem. Abi oraya atmadım hani klasik.
Evet ya, ben onu maalesef yayınlarda yaşıyorum bu aralar çok.
Hiç sevmem ama şu an yaşatıyor. Yok dönemedik.
Richards.
Tır abi tır kamyon ya. Oyuncular. Var mıdır şöyle bir
Güzel denedim bu arada. Striker.
bu şeyde iş yapıyor evet bazen. İçeri çekme işi. Ah be abi.
Bak bir tane pasım var ama onu atmadı ya. Ha.
O muydu? Terse direkt oradan değil mi?
Evet. Şimdi buraya.
Şimdi terse evet.
Şimdi bir de şut. Aynen.
Kafa. Enteresan bir tercih. Hocam şu üçgenlemesi bırakma o iş var.
Varmış.
Bu değildi ya.
Aşırtma var mı?
Evet var. Var var.
Varmış.
Yandakini attım da. Pulisic. Aa, sevdin sen bu gol sevincini ya.
İsteyerek yapmıyorum ki bir şey.
<laughs> Değil mi? Random basarken.
Tuşlara basıyorum, bu oluyor.
Hı, değil mi?
Şut atma simülasyonuna döndüm ben artık.
Evet hocam rahatladın skoru da alınca. Hocam şöyle versek. Tamam artık bunu. Hocam düz gideceğim.
Gitti.
Aa bak ya pası inanılmaz yavaş atıyorlar ya.
Aa, nasıl oraya atladı ya? Bir de benim oyuncu Ochoa. Şeyde direkt aldı topu. Oraya gidecek biliyormuş gibi aldı.
Aa, güzel gol.
Hocam file hiç oynamıyor ya. Ben ona çok takıldım Emre, biliyor musun?
File evet. Sesi güzeldi ama.
Filenin sesi güzel. O enteresan ya. Hocam Drogba akıllara geldi mi? Ama iki çizgi bu.
Evet, evet. <laughs>
<laughs> Mert.
Ter Stegen'e benziyor yemin ediyorum.
Mert hiç alakası evet. Pasta ona değildi bu arada.
Öyle mi?
Oraya doğru yakındaki neydi de?
Ha, güzel gol oldu.
Uzatmada şey yaptın derken yani. Şu bak olur ya, 47-59 bitirmedi. Şuradan yersin be.
Gitsene oğlum. Plase? Yok. Biraz biraz geç oldu.
Ah, çok geç, çok geç. Bir bayağı geç geldi reaksiyon. Ama hala bitirmiyor bu arada.
Bitirmedi evet.
O farklı mesela. Eski FC'lerde, FIFA'larda şeyi hatırlar mısın? Hani oynatırdı abi.
Oynatıyordu ya.
Hani bir standartı yoktu.
Evet.
Şimdiki son 3-4 oyunda geçtiği anda süre bitiriyor.
Bir de şey yapıyor şimdi son oyunlarda. Korner kullandım mesela. Zaman bitti aslında. İkinci korneri kullandırtmıyor sana. Enteresan şeyler oluyor.
Bu verkaçlar sanki bir tık etkili gibi geldi bana ya.
Güzel geldi bana da evet.
Değil mi? Onlar evet.
Keyifli yapması.
Öyle ekmek yeniyor gibi.
Bir de mesela FC'de stamina olayı çok önemli olması lazım aslında. Hiç değil. Ya futbolda kondisyon bence kesinlikle oyunlarda çok çok değerli olmalı. Evet evet.
Etkilemeli değil mi? Evet.
Adam sürekli soldan bindir Allah bindir bindir Allah bindir. Theo bindiriyor bindiriyor bitmiyor arkadaş.
Ha, onun staminası yüksek mi peki? Theo'nun çok mu yüksek?
Ya hayır, stamina önemli değil oyunda.
Ha, var bir şey yazıyor ama o karşılığı yok değil mi?
Evet evet. Yok yok aynen yorulmuyor oyuncular.
Hmm, tamam. Kante'nin çok yüksekti eskiden, hatırlıyorsun.
Evet. Ha yüksek olan olsun evet.
Ya, o hak ediyor bir de. Tamam, evet.
Ama mesela adam maç boyunca pres yapamasın.
Doğru.
Oyunu bu şekilde gerçekçi hale getirebilirsin yavaş yavaş. Bu oyunda da stamina'nın çok bir etkisi var mı hissetmedim açıkçası. Çok rahat rekabete girebilirlerdi bence. Şu anki durumda. Immobile.
Hocam bir sessizleştim.
Bravo, güzel goldü.
Kusura bakma.
Güzel goldü. Aha. Haydi be.
<laughs> Surati yapma hocam. Hocam gittik ya, gittik. Gittik de. Dest hızlı mı?
Yok. Gol gibi hissettim bu arada dedim.
Immobile ha.
Kesin vurdu ve attı.
Ya fazla olurdu gibi geldi. Yakın köşe denedik de. Hocam Masu bir daha şu pası deneyeceğim. Aa, içeri abi bak bak çok kamyoneleştiler, gördün mü?
Stamina'dan mı acaba?
Sanki. Bu çok abartı geldi.
Ara paslarında varız ya.
Hakikaten o işi yapıyorsun abi.
Aa, ilginç bir gol oldu.
Kaleci önünü açtı evet.
Burada ağır bastı abi babalar. Oo, öyle bir gol sevinci var mı?
Gol sevinci. Bilmiyorum ki, güzel.
FC'de yok bence ya.
Yok yok.
Abi David benziyor gibi de geldi bak şimdi.
Ay, NPC yüzü gibi ya bence.
Emin olamadım ya.
Yorumlarda yazsınlar, bana öyle geldi ama. Hocam ben biraz çalışıp gelmiştim. Bu hiç oynamasam da açık beta'yı fena oynamadım bu arada.
Ha yani
Açık beta'yı bir 25 maç 30 maç yapmışımdır evet.
hadi canım. Oo. Ochoa nasıl?
Şu biraderler.
Kıvırcık reis.
Ona rağmen çok çok iyi mücadele ettin.
Abi teşekkür ediyorum, yok.
Yenebilirdin de.
Burada zaten şey ya.
90 artı 3.
Çok kasmadım diyormuş falan. <laughs> Zaten.
<laughs> Arapasım hazır mısın?
Abi hazırım zaten. Hocam kırmızı animasyonu nasılmış onu göremedik.
Lozano.
Hocam şöyle, evet.
<laughs>
<laughs> Ya öyle imza bırakayım dedim de.
Güzel bir final oldu bence.
<laughs> Bence de.
Bence güzel bir final oldu.
Mert art havada bitir. Bak bitirmiyor. Devam et bakalım. Bak şimdi. Önünü de açacağım.
Kayıp zaman oynatıyor galiba uzatmalarda.
Bak şimdi. Devam.
Bitirdi bence şimdi.
Ya artık değil mi? Evet.
Güzel ya. Artı bir dakika kayıp zaman.
Emre hocam eline sağlık. Evet.
Son yorumlarını alayım ben de son.
Ben seninkini alayım ya.
Böyle mi? Tamam peki.
Senin yorumların daha değerli tabii ki.
Ya şöyle, oyunun dediğimiz gibi video boyunca, hatta videonun başına söylediğimiz gibi rekabet alanı FC tarafı değil bence. Biraz daha PES, işte free to play oyun. O açıdan baktığın zaman FC oynayamadığın senaryoda oynanabilir. Çok arka arkaya böyle fazla fazla maç yapabilir misin? Çok sanmıyorum. Ben o kadar maç yapamam.
Değil mi?
Ama ben açıkçası çok doğru bir değerlendirim olmam. Çünkü ben yıllardır futbol oyunu oynuyorum. O yüzden dışarıdan gelen bir insanın yorumları çok daha değerli. Hatta sen de yıllardır oynuyorsun. O yüzden izleyicilerimizin yorumları çok daha değerli olacak oyunla alakalı.
E tabii. Alternatif sunuyor mu? Onu da sorayım en son. Hani FC, ben FC'den bıktım.
Açıkçası işte ben
Buna geçiyorum der misin?
doğru bir şey değilim galiba orada. Değerlendirmeci değilim ama ben geçmem ya açıkçası. Bir mobil oyun hissiyatı veriyor çünkü bana.
Değil mi?
O yüzden çok beğendiğimi söyleyemem ama fena da bir oyun, çok kötü bir oyun değil mesela. Kötü bir oyun değil. Kendi klasmana göre.
Ya evet, şunu mesela arkadaşlarına turnuva bir şekilde oynarsın abi.
Evet.
FIFA yok mesela, free. Bunu alıp oynayabilirsin.
Tabii evet.
O kadar da değil yani.
Oynanmaz bir oyun değil canım kesinlikle.
Sadece o takımların gelmesi lazım.
Evet.
Mesela o noktada zayıf kalmışlar.
O yüzden diyorum işte izleyicimizin yorumu çok çok değerli çünkü ben yıllardır oynadığım için. Mesela bana diyorlar ki FIFA alınır mı? Ya ben hiç FIFA'sız kalmadım ki.
Alacaksın abi sen.
Ben yıllardır oynuyorum zaten.
Yani,
O yüzden o konuda da yorum yapamıyorum.
evet.
Mesela FIFA'sızlık bazı insanlar için zor oluyormuş. İşte arkadaşlarım oynuyor, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar, ben dayanamıyorum diyorlar. Orada ben çok bir eksiklik yaşamadığım için bilmiyorum.
O zaman Emre Hocam tekrardan teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Mackolik YouTube'u takip etmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.